Kimsenin bilmediği bu gerçek sizi şaşırtacak. İnsanlığın başlangıcı ve yeryüzündeki ilk varlıklar konusunda anlatılanların çok ötesinde bir sır olabilir mi? Hazreti Adem'in yaratılışı pek çok dini gelenekte insanlığın kökeni sayılırken, bazı eski anlatılarda ve spekülasyonlarda Adem'den önce yeryüzünde başka canlıların, hatta gizemli kavimlerin yaşadığı iddia edilir. Bu iddialar kimi zaman mitlerle, kimi zaman dini metinlerle, kimi zaman da arkeolojik buluntularla birlikte anılır. Peki Hazreti Adem'den önce dünyada gerçekten var olmuş olabilirler mi? Eğer öyleyse kimdi bu varlıklar ve nasıl bir dünya üzerinde yaşadılar? Bilinmezliklerle dolu bu konu sadece geçmişin sırlarını değil, bugünkü inanç ve bilimin sınırlarını da sorgulatıyor. İnsanlık tarihini anlamak bir bakıma köklerimizi keşfetmek demektir. Dinler arasında Hazreti Adem'in yeryüzündeki ilk insan olduğu yaygın bir inançtır. Fakat bazı eski rivayetler ve anlatılar Adem'den önce de yeryüzünde akıllı ya da yarı akıllı varlıkların yaşadığına dair iddiaları gündeme getirir. Bu iddialar kimi zaman İslam kültüründe Adem'den önceki kavim veya beşer-i kadim gibi ifadelerle anılır. Bazı anlatılarda bu varlıkların adı cinler, bazı yerlerde ise habluka ya da nasnas gibi çeşitli isimlerle geçer. Hatta kimi hikayelerde bunların insan benzeri ama farklı özelliklere sahip topluluklar olduğu iddia edilir. Yani belki de sandığımızdan çok daha eski ve karmaşık bir yeryüzü tarihiyle karşı karşıyayız. Dini metinlerin çoğunda Hazreti Adem'in ilk insan olduğu vurgulanır. Ancak bazı geleneklerde, mesela İslam kültüründe Adem'den önce cinlerin yeryüzünde hüküm sürdüğünden bahsedilir. Bu anlatıya göre cinler uzun yıllar boyunca dünyada yaşamış, şehirler kurmuş ve toplumlar oluşturmuşlardır. Cinlerin yeryüzünde yarattıkları tahribat ya da işledikleri kötülükler yüzünden meleklerin Allah'a Adem'in yaratılışı sırasında yeryüzünde fesat çıkarıp kan dökecek birini mi yaratacaksın sorusunu sorduğu belirtilir. Buradaki ima, Adem'den önce yaşanan bazı hadiselerin olduğunu düşündürür. Fakat burada bahsedilenlerin insan mı yoksa başka varlıklar mı olduğu konusunda kesin bir bilgi yoktur. Bu tamamen yoruma açık bir noktadır. Başka bir bakış açısıysa Hazreti Adem'in yaratılışıyla ilgili anlatımlarda geçen halife kavramıdır. Halife kelimesi yerine geçen ardıl anlamına gelir. Eğer Allah Adem'i yeryüzünde bir halife olarak yarattıysa, öncesinde kimlerin hüküm sürdüğü sorusunu gündeme getirir. Bazı yorumcular bu ayetlerin Adem'den önce yeryüzünde başka varlıkların yaşadığını işaret ettiğini öne sürerler. Ancak bu kesin bir bilgi değil, bir yorum ve teoridir.
Yahudi mistisizmi ve Hristiyan geleneklerinde ise Adem'den önce başka bir insan topluluğunun yaşadığı inancına çok nadiren rastlanır. Yine de bazı apokrif metinlerde veya efsanelerde Adem'den önce yeryüzünde başka akıllı canlıların varlığına dair spekülasyonlar mevcuttur. Burada da anlatılanlar genellikle semboliktir ve kesin bir tarihsel kanıt değildir. Mitolojik açıdan bakıldığında eski Mezopotamya, Mısır ve Yunan mitolojilerinde de benzer söylenceler yer alır. Mezopotamya yaratılış efsanelerinde tanrıların önce başka varlıkları yarattığı ama onların yetersiz kaldığı ve sonunda insanın yaratıldığı anlatılır. Yunan mitolojisinde ise Altın Çağı, Gümüş Çağı ve Tunç Çağı olarak adlandırılan insanlık öncesi farklı ırkların varlığından söz edilir. Bu çağlarda yaşayan varlıklar insanlardan farklı özelliklere sahip, kimi zaman devasa boyutlarda, kimi zamansa yarı tanrısal niteliktedir. Ancak bu anlatımların dini veya tarihi metinlerden çok sembolik ve mitolojik olduklarını vurgulamak gerekir. Peki bilim bu konuda ne diyor? Modern bilimsel araştırmalar insanlık tarihinin on binlerce yıl öncesine dayandığını gösteriyor. Homo sapiens'in ortaya çıkışı bugünkü bilgilerle yaklaşık iki yüz bin yıl önceye kadar götürülebiliyor. Ancak insan türünden önce de Neandertal, Denisovan ve Homo erectus gibi farklı insanımsı türlerin yaşadığı arkeolojik bulgularda açıkça görülüyor. Yani dünya üzerinde modern insan öncesi başka hominin topluluklar yaşadı. Bu topluluklar taş aletler kullandılar, ateşi kontrol ettiler ve kendi sosyal yapılarıyla varlıklarını sürdürdüler. Fakat burada anlatılanlar dinlerdeki ilk insan kavramıyla örtüşmeyebilir. Dinlerdeki ilk insan genellikle tam anlamıyla modern insanı, yani Homo sapiens'i kasteder. Bilim ise biyolojik olarak insanın evrim sürecini katman katman ortaya koyar. Buradaki fark anlatım biçimlerinden kaynaklanır. Dini ve bilimsel anlatımların kesişim noktası ise insanın ortaya çıkışının birden fazla aşaması olabileceği ihtimalidir. Yani bilimsel olarak bakıldığında yeryüzünde belki de birbirinden bağımsız olarak ortaya çıkan ve yaşamını sürdüren farklı insan türleri vardı. Fakat bu türlerin hiçbiri bugünkü insan kadar uzun ömürlü ve etkili olmadı. Dini bakış açısında ise insanın yaratılışı tek bir olayla başlar. Aradaki bu fark insanlığın kökenine dair tartışmaların merkezindedir. Adem'den önce yeryüzünde yaşayan kavimlerle ilgili olarak İslam düşünürleri arasında da farklı görüşler vardır. Kimileri cinlerin insanlardan önce yeryüzünde yaşadığına ve burada şehirler kurup topluluklar oluşturduğuna inanır. Bu toplulukların ahlaksızlığa ve bozgunculuğa sapmaları nedeniyle Allah'ın melekler aracılığıyla onları cezalandırdığı, ardından insanı yarattığı anlatılır. Kimi alimler ise Kur'an'da veya temel dini metinlerde Adem'den önce insan benzeri başka toplulukların yaşadığına dair açık bir bilgi olmadığını söyler. Onlara göre eğer bir varlık insan değilse onun adı ne olursa olsun insanlık tarihi Hazreti Adem'le başlar.
Diğer görüş ise eski Arap anlatılarında geçen halk-ı sabık yani önceki yaratılışlar kavramıdır. Bu yaklaşım dünyada insan öncesi başka toplulukların veya medeniyetlerin var olabileceği fikrini gündeme getirir. Fakat bu dini metinlerden çok folklorik ve spekülatif bir anlatımdır. Bazı spekülasyonlarda yeryüzünde Adem'den önce Nasnas adı verilen tek gözlü, yarım vücutlu veya farklı anatomik yapıya sahip varlıkların yaşadığı anlatılır. Bu efsanelerde Nasnasların tam anlamıyla insan olmadıkları ancak insan benzeri özellikler taşıdıkları ileri sürülür. Yine bazı anlatılarda Habluka adlı uzun boylu, güçlü, devasa varlıkların hüküm sürdüğüne inanılır. Bu tip anlatıların çoğu ağızdan ağıza yayılan hikayelerden ibarettir ve tarihsel ya da bilimsel bir dayanağı yoktur. Ancak bu tür inanışların halk kültüründe yankı bulduğunu görmek mümkündür. Bunlara ek olarak cinlerle ilgili anlatımlar da Adem'den önceki dönemlere işaret eder. Cinlerin insanlardan çok daha önce yaratıldığı ve yeryüzünde serbestçe dolaştıkları anlatılır. Cinlerin bir kısmının isyan edip sapkınlığa düşmesine nedeniyle melekler tarafından cezalandırıldığı, ardından da insanın yaratıldığına dair hikayeler dini anlatıların bir parçası haline gelmiştir. Cinlerin günümüzde de var olduğuna inanılması bu anlatıların canlılığını sürdürmesine katkı sağlar. Fakat burada cinlerin insan mı, başka bir tür mü olduğu konusu net değildir ve çoğu zaman sembolik bir anlatım olarak değerlendirilir. Başka bir bakış açısı ise Hazreti Adem'in yaratılışıyla ilgili anlatımlarda geçen halife kavramıdır. Halife kelimesi yerine geçen ardıl anlamına gelir. Eğer Allah Adem'i yeryüzünde bir halife olarak yarattıysa öncesinde kimlerin hüküm sürdüğü sorusunu gündeme getirir. Bazı yorumcular bu ayetlerin Adem'den önce yeryüzünde başka varlıkların yaşadığını işaret ettiğini öne sürerler. Ancak bu kesin bir bilgi değil, bir yorum ve teoridir. Yahudi mistisizmi ve Hristiyan geleneklerinde ise Adem'den önce başka bir insan topluluğunun yaşadığı inancına çok nadiren rastlanır. Yine de bazı apokrif metinlerde veya efsanelerde Adem'den önce yeryüzünde başka akıllı canlıların varlığına dair spekülasyonlar mevcuttur. Burada da anlatılanlar genellikle semboliktir ve kesin bir tarihsel kanıt değildir. Mitolojik açıdan bakıldığında eski Mezopotamya, Mısır ve Yunan mitolojilerinde de benzer söylenceler yer alır. Mezopotamya yaratılış efsanelerinde tanrıların önce başka varlıkları yarattığı ama onların yetersiz kaldığı ve sonunda insanın yaratıldığı anlatılır. Yunan mitolojisinde ise Altın Çağı, Gümüş Çağı ve Tunç Çağı olarak adlandırılan insanlık öncesi farklı ırkların varlığından söz edilir. Bu çağlarda yaşayan varlıklar insanlardan farklı özelliklere sahip, kimi zaman devasa boyutlarda, kimi zamansa yarı tanrısal niteliktedir. Ancak bu anlatımların dini veya tarihi metinlerden çok sembolik ve mitolojik olduklarını vurgulamak gerekir.
Peki, bilim bu konuda ne diyor? Modern bilimsel araştırmalar, insanlık tarihinin on binlerce yıl öncesine dayandığını gösteriyor. Homo sapiens'in ortaya çıkışı bugünkü bilgilerle yaklaşık iki yüz bin yıl önceye kadar götürülebiliyor. Ancak insan türünden önce de Neandertal, Denisovan ve Homo erectus gibi farklı insanımsı türlerin yaşadığı arkeolojik bulgularda açıkça görülüyor. Yani dünya üzerinde modern insan öncesi başka hominin topluluklar yaşadı. Bu topluluklar taş aletler kullandılar, ateşi kontrol ettiler ve kendi sosyal yapılarıyla varlıklarını sürdürdüler. Fakat burada anlatılanlar dinlerdeki ilk insan kavramıyla örtüşmeyebilir. Dinlerdeki ilk insan genellikle tam anlamıyla modern insanı, yani Homo sapiens'i kasteder. Bilim ise biyolojik olarak insanın evrim sürecini katman katman ortaya koyar. Buradaki fark anlatım biçimlerinden kaynaklanır. Dini ve bilimsel anlatımların kesişim noktası ise insanın ortaya çıkışının birden fazla aşaması olabileceği ihtimalidir. Yani bilimsel olarak bakıldığında yeryüzünde belki de birbirinden bağımsız olarak ortaya çıkan ve yaşamını sürdüren farklı insan türleri vardı. Fakat bu türlerin hiçbiri bugünkü insan kadar uzun ömürlü ve etkili olmadı. Dini bakış açısında ise insanın yaratılışı tek bir olayla başlar. Aradaki bu fark insanlığın kökenine dair tartışmaların merkezindedir.
Bu teoriler, antik yapıların inşasında kullanılan taşların ağırlığı, bazı gizemli sembollerin evrenselliği ve dünya üzerindeki benzer piramitlerin varlığı gibi noktalardan hareketle geliştirilir. Fakat bilimsel olarak kanıtlanmamış olan bu görüşler tamamen spekülasyon niteliğindedir ve çoğu zaman popüler anlatıların bir parçası olarak değerlendirilir. Öte yandan psikoloji ve insan zihni açısından bakıldığında insanın geçmişe yönelik bu yoğun merakı belki de bilinmeyenin cazibesidir. Hazreti Adem'den önce yaşandığı ileri sürülen gizemli dönemler, insanın kendini anlamlandırma çabasının bir yansıması olabilir. Kim olduğumuz, nereden geldiğimiz ve neden burada olduğumuz soruları binlerce yıldır insanın en temel kişisel ve toplumsal meselelerindendir. Geçmişteki bilinmeyen topluluklar belki de insanın kendine sorduğu en derin sorulara sembolik cevaplar üretme yoludur. Günümüzde insanlığın kökenine dair bu tartışmalar bilim ve dinin buluştuğu ya da ayrıldığı noktalar arasında yer alır. Dini açıdan bakıldığında Adem'den önce başka bir kavmin varlığı inanç sistemini doğrudan etkilemez. Çünkü insanlık tarihi Adem'le başlatılır. Ancak bilimsel bakış açısından insanlığın biyolojik evrimi ve dünyadaki diğer hominin türleriyle ilişkisi geçmişin çok daha karmaşık ve katmanlı olduğunu gösterir. Ayrıca modern genetik araştırmalar insanların farklı kıtalarda birbirinden bağımsız olarak gelişen topluluklardan geldiğini, sonradan birbirine karıştığını ortaya koyar. Yani insanlığın kökeni hem tek bir başlangıçta toplanabilir hem de farklı başlangıç noktalarının birleşiminden oluşabilir.
Adem'den önceki gizemli kavimlerin hikayeleri sadece geçmişe değil, bugüne de ışık tutar. İnsanlar bilinmeyeni açıklamak için hikayeler üretirler. Bu hikayeler bazen moral öğütler, bazen korkular, bazen de umutlar taşır. Belki de bugün insanlığın uzaya açıldığı, genetik kodları çözdüğü, yapay zekayı geliştirdiği bir dönemde bile Adem'den önceki varlıkların merakı, insanın bilinmeyenle yüzleşme ve kendini aşma arzusunun bir göstergesidir. Peki, gerçekten Adem'den önce başka kavimler, varlıklar veya uygarlıklar yaşadı mı? Bunu kesin olarak bilmek mümkün değil. Elimizdeki dini metinler, mitolojik hikayeler ve arkeolojik bulgular her biri kendi bakış açısından bir hikaye anlatıyor. Belki de bu sorunun kesin bir cevabı hiçbir zaman olmayacak. Ancak bu merak ve arayış insanlığın ilerlemesinin ve gelişmesinin en büyük itici güçlerinden biri olabilir. Adem'den önce kim vardı sorusu belki de asıl olarak biz kendimizi ne kadar tanıyoruz sorusunun bir başka şekilde sorulmasıdır. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Hangi detayın sizi en çok şaşırttığını yorumlarda yazın. Bu tür içeriklerden daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.